<laughs> Sen büyüdün, kendi kendine mi biniyorsun? Binebildin mi? Sallanacak mısın? Sallayayım mı seni? Tamam, hadi sallayalım. Hadi salla. Sen kendin salla. Ay, Aden kocaman olmuş. Ama dur, hemen inemezsin öyle. Salıncak, salıncak durmadan inme. Ama düşersin, dikkat et, tamam mı? Yavaş. Hadi çık. Ne oldu? Sinekten mi korktun? Git kov sineği. Korkunç değil, sen sineği kovabilirsin. Hayır hayır, sen git, nerede sinek göster bana. Oo, sinekten orada mı? Git kov onu. Çabuk git. Git de ona. Söyle gitsin. Koş. Gitti mi? Hadi bakalım. Gitti. Hadi. Kay. Ama iki eline tutunarak çıkman lazım. Düşersin sonra. Yavaş çık, yavaş. Yavaş. Geldin mi? Gene mi var sinek? Aden. Tamam, gitti sinek, git. Ama o oyuncak. Aa, oyuncakmış. Ben de bunu spor malzemesi zannettim. Ne acayip bir tahterevalli yapmışlar. <laughs> Buraya mı ineceksin? Tamam. Oldu mu? Ben mi oturayım oraya? Tamam. Oturmasam böyle böyle sallasam olur mu? Ay ay. Ay Aden çok ağır olmuş. Ay ay ay. Ay ay ay. <laughs> Gene kaydırağa mı çıkacaksın?
Ayı.
Çıkmayacak mısın? Ondan mı kayacaksın? Tamam, git ondan kay hadi. Hadi git kay.
Anne.
Efendim.
Oh, oh,
Gene mi gelmiş? Sinek gene mi gelmiş? Hadi kov onu. Kov o sineği. Evet, aferin, bir daha. Gitti mi? Gitti mi kızım? Hadi.
Kayı.
Kay, tamam, evet. Aferin kızıma. Bak orada balık var. Git balığa bin. Bak balık var orada. Evet.
Anne bir bebe.
Sen binebilir misin? Büyüdün değil mi sen?
Aa.
Büyümedin mi? Hadi bir dene bakalım. Tamam, dur anne yardım etsin. Şimdi salla kendini. Ama öndeki demirden tutunman lazım. Aden. Oradaki demirden tutunman lazım. Bu demirden tut. Evet. Hızlı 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 hızlı. Sakın bırakma demiri, tamam mı?
Ama.
Sonra düşersin. Aferin benim kızıma ya. İnecek misin? Bir dakika, dur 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 dur. Yardım etmemiz lazım. Hoppa, aman nasıl indin aşağı? Düşüyordun aşağı az kalsın.
B A A.